Hoş geldiniz. Tekrar birlikteyiz. Gelen yorum, soru ve istekleriniz üzerine yayın programımıza devam ediyoruz. Videomuza geçmeden önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak videomuza başlıyoruz. Şimdi yayınımıza hızlıca başlayacağız ama öncelikle birçok soru olduğu için çok kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Ee, şu anda şirketlerimizin teknik analizlerini her gün paylaşıyorum sizlerle. Ama biz teknik analizlerin dışında temel analizler de teknik manada beklentilerimizi paylaştığımız iki bin yirmi dört portföyümüzde şirketlerimizin hikayesi, beklentileri, bu sene hangi senetler tercih edilmeli ve bunlar hangi fiyatlardan eklenmeli portföye, nasıl toplanmalı, nasıl bir strateji yol haritası izlenmeli. Bunları her gün güncelliyoruz. Günlük, haftalık, orta ve uzun vadeli teknik olarak özel algoritmalarımızla tespit ettiğimiz şirketlerin analizleri. Bunları her gün paylaşıyoruz. Bunların dışında borsamızın yol haritası. Dolarda, gümüşte, onsta, gündemde neler var, nasıl etkileyecek piyasayı, borsada neler oluyor, hangi seviyelerden mal alınabilir? Bunları her gün anlatmaya, güncel tutmaya çalışıyoruz. Her gün para giriş çıkışlarından tutun, özel istekleriniz. Herhangi bir şirket isteğiniz mi var? Bu videonun altına yorum yaptığınız zaman hemen onların paylaşımında bulunarak sizin istediğiniz şirketlerin teknik analizlerini de aynı zamanda paylaşıyoruz. Borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz hepsi şu anda görmüş ve başlatmış olduğunuz videonun dışında zaten devam ediyor. Bunları ben sürekli güncel tutuyorum ve kanalımızda her geçen gün farklı konu başlıkları altında büyütmeye devam ediyoruz sevgili dostlar. Sizden gelen istekler dahilinde bu videolarımıza kanalımıza girdiğinizde oynatma listelerinden ulaşabilirsiniz, ana sayfadan ulaşabilirsiniz ya da eş zamanlı olarak paylaştığımız Twitter hesabımızdan da bunlara ulaşabilir ve bu videolarımıza erişim sağlayabilirsiniz diyelim. Bilginiz olsun. Şimdi teknik analizimize başlayalım. Şimdi bir diğer şirketimiz Penta ile devam edelim. Büyük bir takoz, büyük bir daralma söz konusu. Bakın görüyor musunuz şirketi? Takip edelim hep beraber. Büyük bir çöküş var. Bir de bunu da ifade edelim. iki bin yirmi iki yılında bu şirket seksen beş liraymış. iki bin yirmi iki yılında. iki bin yirmi ikinin Haziran'ında ise altmış, iki bin yirmi birin sonunda ise elli üç liraymış. Yani elli üç, elli, altmış, altmış sekiz, seksen beş gibi fiyatlardaymış iki bin yirmi bir, iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç başına kadar ki bu dönemler itibariyle. Şu anda ne kadar? yirmi lira.
yirmi bir lira on altı kuruş. Bu fiyat. Şimdi bu şirket peki bu fiyatlara döner mi? Şimdi bugün tartışma konusu da Penta üzerinden ilerleyeceğiz ve bu şirket bunu yapabilir mi? Bu ciddi bir performans tabii ki de. Penta çok dengesiz ilerleyen bir şirket. Tabiri caizse böyle ifade etmek istiyorum. Yani oynaklığı, volatilitesi diye de ifade belki de edebilirim. İkisi de olur. İkisi de aynı kapıya çıkıyor. Yani çok sert hareketler yukarı yönlü bir anda gelebiliyor. Anlamsız. Anlamsız bir şekilde aynı zamanda sert de düşebiliyor. Denge böyle bir e, oturuşmuş, yerleşmiş bir trend sistemi yok şirkette. Hareketler sert. Mesela örneğin iki bin yirmide şirket ne kadarmış? yirmi liraymış, gitmiş altmış lira olmuş mesela şirket. elli liradan mesela gitmiş düşmüş otuz liraya. otuzdan çıkmış elli liraya. elli liradan otuz beş liraya. otuz beşten altmış liraya. altmıştan tekrar otuz dokuz liraya. otuz dokuzdan seksen beşe gitmiş. seksen beşten çökmüş on ikiye inmiş. seksen beşten çökmüş on ikiye inmiş. on ikiden dönmüş iki bin yirmi üçün Haziran'ında şirket gitmiş on iki liradan otuz beş liraya. Şimdi yirmi bir lira. İşte tabiri caizse dengesizden kastım bu. Bunu bilmek lazım öncelikle. Yani sağ solu belli olmayan bir şirket. Bu bir. İki. Takoz'a gelelim şimdi. Takoz işte bize bu şirketin eski fiyatlara dönüp dönüp dönmeyeceğini, tekrar bu şekilde sert dengesiz yukarı hareketlerin yaşanıp yaşanmayacağını gösterebilen bir unsur, bir olasılık olabilir diye düşünmekteyiz. Peki neden? Gelin takip edin şimdi bakın. Bir. Hem iki yüz günlük ortalama olan gri çizgiyi takip edin. Hem de sizlere mavi üst okla göstermiş olduğum, kırmızı punta atmış olduğum o üst trend direncini izleyin. Bak geliyor, çöküyor şirket. Gitmiyor demiyoruz. Bak gidiyor ama bir yere kadar. Tekrar çöküyor. Tekrar geliyoruz, yine çöküyoruz. Ve tekrar geldik, yine düşmeye başladık. Burası bizim kıramadığımız değer. Değil mi? Buraya aşamıyoruz. Bak gidiyoruz oraya ama aşamıyoruz. Satışıyoruz. Tamam. Demek ki şirkette kısmi yükselişler gelebiliyor. Ama hareketler daha sonra satışa dönüyor. Kalıcı bir yükseliş sağlanmıyor. Bu bir. İki. Alt banda şimdi odaklanın. Bakın bir geldik, döndük. İki geldik, döndük. Üç geldik, döndük. Dört geldik, yine döndük. Ha demek ki alt banttan da bir, iki, üç ve dört dönüyoruz. Üst bandı kıramıyoruz ama alt banttan dönüyoruz. Düşmüyoruz, gidip de altına patlamıyoruz. O halde şunu söyleyebilir miyiz? Bu şirket tarafında incelenip bakıldığı zaman üst band kırılamıyor, alt band altına da sarkmıyor. E bir yere doğru da bu takoz daralıyor. Şimdi burayı aşamıyorsun ama alt bandın da altına inmiyorsun. Peki bakın takip edin şimdi, bu senet sürekli olarak daralmıyor mu? Bu bir yerde daral patlamayacak mı bu şirket bir yerde? Patlayacak. İşte bu patlama hareketi ne zaman olabilir? Bugünün tartışma konusu da bu. Şimdi bir vade söylemek tabii çok doğru değil öncelikle, bunu söyleyeyim ama vade nasıl bakılır? Hem biraz da bundan bahsetmiş olayım. Bakın şirket daralıyor ve daralmanın da bir yere kadar ilerleyeceğini düşünmekteyiz. Ve daralma büyük bir olasılıkla şirketin, hani maksimum diyorum bakın, Maksimum şirket yüksek bir olasılıkla Ağustos sonuna doğru, Ağustos başı, Ağustos sonuna kadar doğru bir karar vermesi gerekecektir diye düşünmekteyiz Penta'nın. Şu anda böyle bir şey yok. Karar da yok. Ne yaptığı belli değil. Yani üst banda gidiyor, geri çekiliyor, işte satış yiyor, oradan dönüyor. Kendi kendine. Yani özel bir durum yok. Nötr şirket. Bugün dikkatimizi çeken tek ciddi unsur işte bu takoz kırılır mı? Tartışma konumuz bu. Videonun başında söylediğim gibi böyle bir ciddi bir Penta hareketi gelecektir. Yani böyle bir şey yok şu anda. Alt band belli, üst band belli. Kendi kendine ilerliyor şirket. Üst banda ben size hatta anlatayım. Bak üst band şirket tarafında yirmi üç elli yirmi dört e, noktası e, olduğunu söyleyebiliriz. yirmi üç elli yirmi dört noktası üst band. Alt band ise hani dedik ya vurup düşüyor diye. Alt band ise şirketin genelde düşecektir diye anlatmıyorum ama düşüyor genelde. Şirketin baktığımızda alt bantları şöyle rahat rahat bir on altı sekiz yüz on yedi rahat rahat bu gelir. Satışı yiyen bir piyasada ya da Penta üzerinde yaşanan bir harekette. Altta diğer bir dengesiz rakam ise on dört otuz on dört on dört on beş aralığıdır. Yani böyle fiyatlar var aşağıda. Şu anda şirket yirmi bir lira düşürün bakın. Alttaki bant genelde düştüğü bant on dört on beş lira aralığı bakın. İşte o yüzden dengesiz. Yani risk çok yüksek şirkette. Yani şu stoptur deyip de devam edecek bir durum yok. Takozlar oluyor. Bu yüzden takoz yirmi üç elli yirmi dört kırılmadığı müddetçe de Penta hareketi bekleyemiyoruz. İşte buraya vurdukça satış yiyor. Vurdukça satış yiyor. Bu yüzden risk sürüyor. Yani on altı sekiz yüz on yedi riski de var. on dört on beş riski de tabii ki söz konusu Penta'da, bunu unutmuyoruz. Şimdi peki gelelim o konuya. Şimdi şundan bahsetmek dedim. Nereye kadar devam eder? Şurada daralacaktır. Yani Ağustos, Ağustos sonu. Penta şirketi için. Maksimumu ben düşünmekteyim. Ha, olağan dışı bir şey yaşanır. Bu, bu, bu yaşanmaz. Yani illa yukarı kırılacak diye bir şey yok sevgili dostlar. Bunu unutmayın. Burada bir daralma var. Yani bu daralma nereye patlar bunu bilmiyoruz şu anda. iki bin yirmi üçten beri bu böyle devam ediyor. Bir yılı geçti artık. Şimdi böyle bir durum olduğu için hani bu nereye doğru patlar sorusuna cevap arıyoruz biz. Yukarı patlama olasılığı tabii daha yüksek gibi gözüküyor şirketin. Ama bir olasılık. Aşağı patlarsa çok büyük çöküşler de yaşanabilir. O yüzden takozda da izleyeceğimiz şey ben maksimum öyle söyleyeyim Ağustos sonu, Ağustos, Ağustos sonu bir Penta hareketinin karar ama iyi ama kötü anlarız diye düşünmekteyim. Bir karar vereceğini düşünmekteyim. Ama bu şöyle anlaşılmasın. Bu şirket Ağustos'a kadar bir şey yapmaz anlamına gelmiyor bu. Böyle bir şey yok. Gider yarın sabah ya da bu sabah birazdan gider tavan açar yirmi üç elli yirmi dört kırar geçer gider şirket. Yani bu max, yani en kötü senaryo öyle söyleyeyim. Yani daralma sürüyor ya bir yere kadar. Sonuçta düşünün şimdi ya da bir makas gibi düşünün. Nasıl makasın bir noktaya kadar ilerliyor ilerliyor açtığınız zaman yani bir yerde duruyor artık makasın değil mi? Keskin noktası. Yani sıkışma sürüyor. Değil mi? İki ağzı gibi düşünün bunu. Aynı şekilde daralacak, daralacak şirket bir yerde sonrasında duracak, sonra karar vermesi lazım. Patladı yani makası kıracak sonrasında. Ya yukarı ya aşağıya. Böyle bir durum söz konusu olduğunu hani maksimum Ağustos diye söylüyoruz. Ağustos sonu diye anlatıyorum. Yoksa her anda olabilir tabii ki bu. Peki her an olursa nasıl olacak? yirmi üç elli yirmi dört.
yirmi üç elli yirmi dört rakamı eğer olur da aşılırsa büyük bir penta hareketi dediğim gibi gelebilir diye ifade ediyor olacağız. Bakalım takip ediyoruz. Biz şimdi takibi alalım. Ee, siz de takibi alın. E, şirket bu noktayı aşarsa da tekrar yorum yaparsınız. İlgilenen olursa şirketle alakalı tekrar şirketi inceleriz. Zaten tarama listemize takip noktamızı ekleyeceğiz, yazacağız ama e, yine de şirkete ekstra isterseniz daha sonra da bir kere daha incelemede bulunuruz diye ifade edelim. Bakalım büyük bir penta hareketi gelecek mi? Maksimum diye anlattığımız bakalım Ağustos, Ağustos sonu olasılıkları başarılı olacak mı? Hep beraber takip ediyoruz ama dediğim gibi bu penta buraya aşarsa büyük bir takoz kırılımı olduğu için e, hızlı bir hareket, sert hareketler gelir diye de bunu da ifade ediyoruz. E peki nereye doğru? Hani onu da söylemeden geçmeyeyim. O fiyatta tabii şirketin otuz üç otuz beş aralığı rahat rahat. Orayı kırarsa da kırk sekiz elli gibi fiyatlar bile konuşulabilir Penta şirketinden de bilginize. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Teknik analizimizin dışında diğer konu başlıkları altında birçok farklı sorular ve yorumlar gelmekte. Şimdi de biraz bunlardan bahsedeceğiz. iki bin yirmi dört yılında portföy oluşturmak, senet seçimi ve hangi noktalardan girişler yapılmalı gibi birçok soru var. Bu soruların biz cevaplarını üç aydan beri veriyoruz. Yaklaşık şu ana kadarki süreçte kanalımıza girdiğiniz zaman, oynatma listelerine geldiğiniz zaman bakın aşağıda iki bin yirmi dört portföyü başlığı altında bir konu başlığımız var. Şu anda görmüş olduğunuz tüm yayınlarımız, teknik analizlerimiz mevcut videonun başlığındaki şirketle alakalı. Konu teknik analiz. Bunlar dışındaki portföy yayınlarımız, günübirlik, haftalık, aylık cazip teknik analizlerimiz, özel algoritmik taramalarımız, borsa eğitimlerimiz, temel analizlerimiz, Explore üzerinden özel matrix analizlerimiz, takas analizlerimiz hepsi ve bunun gibi birçok konu on binden fazla video ile oynatma listesindeki konu başlıklarının altında sevgili dostlar. O yüzden bu tür konu başlıklarına buradan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kanalımızın Twitter hesabı üzerinden de bunları eş zamanlı paylaşmaktayız. Ama iki bin dört portföyü kuruyoruz ve on yedi farklı video ile de yaklaşık on sekiz saat süren bir süreçte neler yaşanacağını bu sene anlattım. Hangi senetler seçilecek, bu senetler hedefleri ne olacak, beklentileri neler, hikayeleri neler, bunları tek tek değerlendirdik ve Borsa İstanbul'da nereden giriş yapacağız bunları da ifade ettik. O yüzden bu videolara buradaki yayınlar üzerinden ulaşabilirsiniz. Sadece bununla kalmıyoruz tabii ki de, aynı zamanda fon yatırımlarımız, gümüş, altın ve dolarla alakalı beklentilerimizi de ve Borsa İstanbul'la alakalı her gün yaptığımız güncel analizleri de buradan aynı zamanda ulaşabilirsiniz. Altın, gümüş, dolar, petrol beklentilerimiz, Borsa İstanbul'la alakalı güncel beklentilerimiz, nereye kadar geri çekilecek hepsi var. Bunun dışında temettü portföy kurmaktan iki bin otuz portföy kurmak üzerine kalan yayınlara kadar. Aynı zamanda borsa eğitimlerimiz şu anda artık yirmi dört saati geçti. Şu anda altmış farklı video ile her hafta güncellediğimiz borsa eğitimlerimiz ve temel analizlerimiz her geçen gün büyümeye devam ediyor. Bunlara ve diğer bütün konu başlıklarımıza, özel algoritmik taramalarımıza, günlük, haftalık özel cazip senetleri biliyorsunuz ki tespit ediyoruz. Algoritmik özel kendi yazdığımız formüllerimiz var. Onlara da buradan ulaşabilirsiniz diyelim. Şimdi şirketlerimizin teknik analizlerine geçelim.